Logaritma fonksiyonuyla üstel fonksiyon birbirinin tersi. Yani ben a üzeri x'in ters fonksiyonunu aldığımda logaritma a tabanında x diyeceğim. Logaritma a tabanında x'in tersi de a üzeri x diyeceğim. Bak. Şimdi hani şunu unutmayacağım. Üstel fonksiyonla logaritma fonksiyonu birbirlerinin tersi. Yani fx eşittir a üzeri x fonksiyonun tersi. Dikkat. Logaritma a tabanında b oluyor. Yani şöyle yapalım. X eşittir logaritma a tabanında b. Şöyle yazalım. O halde şunu yan yana yazalım. Bak lütfen dikkat. A tabanında b eşittir x ise bundan sonra şunu yapacağız. Vur dibine yaptığımız zaman hop üstel fonksiyona geçmiş olacak. Aşağıdaki üstel fonksiyonun tabanı yukarıya bakın a üzeri x diye geçecek. B de yanına gelecek. Tamam. Mesela bunu şöyle isimlendirelim. Şimdi tam tersini yapalım. A üzeri x eşittir b ise o halde logaritma a tabanında b bize x verecek. O halde yapalım. Mesela diyelim ki 2 üzeri x eşittir 5 ise x'i sorsun. Ne diyeceğiz? Logaritma 2 tabanında 5. Bu niye var biliyor musunuz? Aslında şundan dolayı var. 2'nin kaçıncı kuvveti 8'dir? 2'nin kaçıncı kuvveti 5'tir? Bilmiyorum ben. İşte 2'nin kaçıncı kuvveti 5? Bak 2'nin kaçıncı kuvveti 5? Logaritma 2 tabanında 5. kuvveti. O yüzden hani onu bulamadığım için logaritma giriyor devreye. Biz bulabilsek sayıyı direkt söyleyebiliyoruz. Bulamadığımız için logaritma giriyor devreye. Mesela bir tane daha. 3'ün kaçıncı kuvveti? 7'dir. Ne diyeceğiz? 3 tabanında 7. kuvveti. Logaritma 3 tabanında 7. kuvveti. Aslında gerçekten kolay. Arasındaki geçişi yakaladığın zaman kolay bir konu. Anlatabildim mi? O halde bütün logaritmayı şey düşüneceğiz. Üslü sayılardan. Mesela <clears throat> gelelim. Bak ne dedim ben? Vur dibine yapacağız ya. Yani şimdi şunu sorsun bana. Bunu sorsun. A'nın kaçıncı kuvveti 1'dir?
Hangi sayının, yani A'nın hangi kuvveti 1'dir? Sıfırıncı kuvveti 1'dir. O halde 1'in bütün tabanlardaki logaritması 0'a eşittir. Bu oradan geliyor. Bak bu kural oradan geliyor. Mesela bu. A'nın kaçıncı kuvveti A'dır?
Kendisi.
Birinci kuvveti. Değil mi? A'nın birinci kuvveti. O yüzden A tabanında A1. Bu formül oradan bak. 1'in herhangi bir tabanı. Mesela şuraya yazalım. 5 tabanında 1. 0. <clears throat> Buraya yazalım. Mesela 5 tabanında 5. 1. Ne diyorum? 5'in kaçıncı kuvveti? 5'tir. Birinci. 5'in kaçıncı kuvveti 1'dir? Sıfırıncı kuvveti. Anlaştık mı? Peki şunu sorayım size. Buraya gelmeden önce. Logaritma 2 tabanında 4 desem. Kaç diyeceksin? 4. 2'nin kaçıncı kuvveti? 2. Ya da 2'nin 2 üzeri kaç? 4. 2. Mesela 2'nin kaçıncı kuvveti 8? Bak logaritma 2 tabanında 8. Kaç? 3. Doğru mu? Değil. Mantık. Üslü sayılar mantığı. Mesela 3 tabanında 27. Ne eşit? 3. 27 3'ün 3. kuvveti. Anlaştık. Peki bir de bayağı logaritma diye bir şey var. O bayağı logaritmada nasıl biz köklü sayılarda karekökte hani oraya 2 yazmıyoruz. Bunda da 10 tabanındayken yazmıyoruz. Ama burada 10 olduğunu biz kendimiz biliyoruz. Yani <coughs> log 2 dediği zaman ben 10 tabanında 2 olduğunu biliyorum ama oraya 10 yazılmıyor. Yani oraya şöyle bir ifade görmeyeceksin hiçbir zaman. 10 dışında her şeyi orada görürsün. Ama orada hiçbir şey görmüyorsan bil ki orada 10 var demektir. Anlaştık mı? Tamam. Bu kural o yüzden. Bu kural öğrendik. A tabanında A1. Bu kural 1'in herhangi bir tabanda logaritması 0. Bunu da öğrendik. Peki hemen ilk örneğime geldim. 1'in herhangi bir tabandaki logaritması neydi? 0. Kendisi olursa 1. Aslında bu da kendisi. Niye? Logaritma 10 demek burada gizli bir ne var? Aşağıda 10 var demek. Yani burada yazılmayan bir 10 var aslında. 10 tabanında 10, 1, 1, 1 daha 2 olarak bulunmuş oldu.
Tamam.
Şimdi üst başa düşer arkadaşlar. Bunu unutmayın. Üstel bir fonksiyon varsa yani logaritma mesela 2 tabanında 3'ün mesela 4. kuvveti dediğinde bu 3'ü hop başa alıyorsun. 4 3 tabanında mesela pardon 2 tabanında 3 oluyor.
Üst başa düşüyor. Bu niye düşüyor biliyor musunuz? Aslında şundan dolayı düşüyor. Bak az önce biz yani şöyle desek mesela 4 tabanında 8. 8 4'ün kaçıncı kuvveti? 4'ün karesi 16. Tam bir kuvvet değil ama şunu söyleyebilirim. Logaritma 2'nin 3. kuvveti. 4 2'nin 2. kuvveti. Şimdiki bu kuralda da şunu bil. Aşağıdaki de başa düşüyor ama paydaya düşüyor. Bak üstteki pay kısmına düşüyor. Aşağıdaki de paydaya düşüyor. Aşağıdaki de şöyle yapalım. Nereye düşüyormuş? Paydaya. Şöyle yapalım. Paydaya. O halde bu 4, bak bu 2 aşağıya, bu 3 yukarıya düşüyor. 2 tabanında 2. 2 tabanında 2 ne? 1. Aynı olduklarında. O halde bu sorunun cevabı 3 bölü 2 olmuş oldu. Anlatabildim mi? Üst pay kısmı A'nın üstü payda kısmına düşüyor. Evet görelim. Hatta biraz daha şöyle onu ifade edelim şurada. Logaritma işte mesela A üzeri M ya da şöyle B üzeri N. Şöyle diyelim. Ne olacak? M bölü N A tabanında B olarak bulunmuş olacak. Anlaştık mı? Üst pay kısmına, diğeri paydaya düşüyor. Görelim burada. 4, 2'nin kaçıncı kuvveti? Evet. İkinci kuvveti. Ona uğraşmaya gerek yok. 9, 3'ün karesi, 3'ün kübü. 125, 5'in kübü, 5'in karesi. Ne olacak? 3 bölü 2. Burası 2. Burası 2 bölü 3.
Nasıl yazdık? Nasıl yazdık? Bir dakika.
Tabii hemen bir daha anlatayım. Şunları sileyim bir daha. 9, 3'ün karesi. 27, 3'ün 3. kuvveti. 125, 5'in 3. kuvveti. Bu da 5'in karesi. Ne olur? 3 bölü 3 bölü 2. Burada 2. 2 bölü 3. Buradan paydaları eşitleyeceğiz artık. Bunun altına 3, bunun altına 2. 2 artı 9, 13 bölü 6. Ne yapar? 25 bölü 6 olarak sorumuzun cevabını bulmuş olduk. Anlaştık mı?
Evet.
Zor mu? Değil. Üslü sayılar mantığıyla hareket edersen gerçekten kolay bir konudur. Merak etmeyin. Bir devam edelim izninizle. Bitiyor zaten konumuz. Şimdi 49 ne? 7'nin karesi. Aşağısı 7 üzeri eksi 1. 10 üzeri eksi 1. 10 üzeri eksi 2.
Kök 2, 2 üzeri 1 bölü 2, 2 üzeri 3. Ne olacak? Buradan 2, buradan eksi 1. Ne olmuş olacak? Eksi 2. Bu ikisinin birbirine bölümü ne olacak? 2. Bu ikisinin birbirine bölümü ne olacak? 6. Eksi 2 artı 2'yi götürdüğü için sorunun cevabı 6 olarak bulunmuş olacak.
10 üzeri eksi 2 nasıl oldu?
0,01 1 bölü 100 demek. 1 bölü 100 de 10 üzeri eksi 2 demek. O yüzden. Tamam.
Tamam.
Oldu mu?
E.
Bir daha anlatayım o zaman. Bak 0,01 1 bölü 100 %10'un karesi bu yukarıya eksi 2 diye geçer.
Tamam.
Şimdi bir bayağı logaritmam var, bir de doğal logaritmam var. Bayağı logaritma paydasının da hani taban alt kısmında 10'un olduğu ama yazmadığımız. Bir de doğal logaritma var, o da ln. Ln demek e tabanında logaritma demektir. Yani eğer bize ln diyorsa biz bileceğiz ki mesela ln x diyorsa bu arkadaş aslında e tabanında x demektir. O halde şunu söylersem ben ln e kare nedir dese bana ne diyeceğim? 2 diyeceğim. Neden 2 diyeceğim? Bu gizli e tabanında bir logaritma demek. Burada e kare. Üst başa düşecek. Üst başa düştüğünde 2 log e'de o da 2. Anlaştık mı? Yani ln dediği zaman orada e olduğunu bileceğiz. Anlaştık. Hadi bakalım. Ln e kareyi yapmışım zaten. 2. Ln e üzeri 1 bölü 2. Ln e üzeri 1 bölü 3. Hani şunu bil. Ln e 1'dir arkadaş. Onu bil. Niye? Ln e 1. Logaritma e tabanında e 1. Aynı olduğu için. Buradan 2. Bu 1 bölü 2 diye başa düştü. Ln e. Bu da 1 bölü 3 diye başa düştü. Ln e. Ln e 1 zaten. 2. 1 bölü 2 ve 1 bölü 3'ün toplamı benim sorumun cevabı. Toparlarsam arkadaşlar 5 bölü 6 17 bölü 6 olarak sorumuzu bulmuş olduk. Evet, çarpma ve toplama yapalım. Şimdi çarpmada nasıl üstler toplanıyorsa ne yapacağım? Ben bu 35'i arkadaşlar bakın şunu unutma. Bu ilk kural, çarpımı toplam şeklinde yazabiliyorum. O halde logaritma 35'i ben 5 çarpı 7 madem logaritma 5 çarpı 7. Evet, ben bunu gerçekten 5 log 5 ve log 7 diye yazabiliyorum. Diğeri logaritma 10 çarpı 2 log 10 ve log 2 diye yazabiliyorum.
Diğeri log ki bu çok çok önemli. Bunu çok kullanacağız. 10 bölü 2. Bölmede de çıkarıyorum arkadaşlar. Log 10 eksi log 2. O da 1 eksi log 2 yapar. Unutmayın. Log 5 1 eksi log 2'dir. Ya da log 2 1 eksi log 5'tir. Bu dönüşümü çok kullanacağız.
Bu kalıp bir ifade.
Bu evet kalıp olarak kalsın hafızanda. <clears throat> Bu da doğruydu. Log 2 1 eksi log 5 olacak. 1 artı log 5 değil. Cevabı bu.
Anlamadım.
Peki log 2 nasıl? Log 10 bölü 5 diye yazarım.
Ben C'yi anlamadım.
Ne olur? Log 10 eksi log 5. Log 11 1 eksi log 5 log 2 eşitmiş. Ya da aynı taktikten şey geçerli olur. Ya da log 5 1 eksi log 2. Evet. Çıkmış sınav sorusu. Son sorumuz. Ne yapacağız? 8'i arkadaşlar üst olarak girmem gerekiyor içeriye. Yapalım. Burada 2 var. Bak burada 2 var. Burada da 2 var. Dikkat edin. 2 kere 2 4. 8 üzeri 4 diye girdi içeriye. Köklü sayılarda. Sonra bu 4 içeriye 4 üzeri 2 diye girdi. İçeride de 2 var. Ve bu arkadaşlar çarpılır. Bak burada da gizli bir 2 var. 2 kere 2 4. 2 ile çarpı 8. 8 2'nin 3. kuvveti 12. 2'nin 4. kuvveti oldu. Ve 2. Burada da 8 oldu. Sonuç 2 üzeri 17 bölü 8.
Tamam hocam.
Yani şöyle logaritma ikisi de olduğu için. Üst başa düştüğü için. Anlaştık mı?
Evet.
Tamam. Var mı sorunuz?
Hocam bu evet.
Var mı bir sorunuz? Yoksa artık bu testler ödev. Bugünlük burada kapatayım.